Hayırlı akşamlar. Alacağım olsun. Alacağım olsun. Çayı içirmedin bize.
Getirdim çayınızı.
Bize gelen çay senden mi?
Getirdim, onlar getirdi.
<laughs> Hadi hayırlı akşamlar.
Biraz açabilir misin?
Ramazan akşamında şöyle burada da bir park var. İstanbul'un değişik yerlerinde böyle güzel parklar var. Burası da Kısıklı Parkı. Kısıklı Parkı'nda da demek ki bakın halkla gayet güzel kaynaşılıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Görüldüğü gibi. Temennimiz İstanbul'un, Türkiye'nin bütün parkları böyle cıvıl cıvıl olsun. Heyecan içerisinde olsun. Oralarda kin, nefret olmasın. Ve komşuluk hukuku çok daha farklı bir şekilde gelişsin. Herkes birbiriyle ikramlaşsın. Herkes birbirinin icabında sofrasına gidebilsin. Burada olduğu gibi bakın bu akşam burada iftar sofraları kuruldu. Ve ben de şöyle geçerken şöyle bir uğrayayım dedim. İkramlar, sohbet gayet şu anda coşkulu bir şekilde evime gidiyorum.
Çay ikram ettiler Sayın Başbakan.
Çay ikram ettiler. Kuru yemiş ikram ettiler. Bunları aldık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Buyurun.